Muhterem hazırun, saygıdeğer yöneticiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın İl Müdürüm çok güzel şeylerden bahsetti. Evet, şu an Pütürge'mize resmi kayıtlara göre Malatya'daki toplam arı kapasitesinin %12, %13 civarlarında. Ama gayri resmi rakamlardan bunun %20'ye yakın olduğunu bizler biliyoruz. Sayın Valim zaten bilirler, daha önceki dönemde Düzce Yığılca Kaymakamı iken Yığılca ilçesinde bir arıcılık araştırma ve geliştirme merkezi kurulmuştu. Bu merkez sayesinde artık arıcılığın iptidai yöntemlerle değil, bilimsel yöntemlerle yapılması noktasında çabalarımız olmuştu. İnşallah bundan sonraki dönemde süreçte son aşamaya getirdik. Pütürge ilçemizi de artık bir arı üretimi ve bal üretimi noktasına Malatya'nın incisi hale getirmek istiyoruz. En büyük hedefimiz bu. Bu noktada çok ciddi mesafeler de aldık. Allah nasip ederse ilerleyen dönemde bilimsel yöntemle arıcılık için önümüzden gelen çalışmaları yapacağız. Kaymakamlığımızın riyasetinde Halk Eğitim Müdürlüğümüz, Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdürlüğümüzün bir proje yaptık Sayın Valim. 106 tane kursiyerimiz bu kursu başarıyla tamamladılar. Daha önceki yöntemlerde, geleneksel yöntemlerle yapılan arıcılıktan daha ziyade inşallah bundan sonraki dönemde daha bilimsel çalışmalar yapılacak. İl Müdürümüzden, Sayın Valimizden bir hasreten bir ricam yok Sayın Valim. Bundan sonraki dönemde inşallah Pütürge'deki arıcılarımıza daha fazla destek verilirse ben Pütürgeli kardeşlerimin bu desteği sonuna kadar hakkıyla yerine getireceğini düşünüyorum.